Selamun aleyküm arkadaşlar. Yeni bir günden <clears throat> günaydın hepinize. Aleyküm selam diyeyim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizimkinler Rabia akşam annesi gile gidecek, alacak onlar. Merve giyindi, süslendi. Dur Merve, yok Merve değilmiş o. <laughs> Merve değilmiş o. Merve de giyindi, süslendi. Aha. Aha benim kara kız gidiyor. Aha. Diyorum ya. Oh, genç olacaksın. Genç olacaksın da yani bazı Merve'nin yaşıtları var. İşten güçten başını kaldıramıyorlar. Merve tam yani benim çocuklarım tam baba evinde hayatlarını Allah'ın izniyle dört dörtlük yaşadılar, yaşattık da. Hadi Allah'a emanet. Tekrar hayırlı günler arkadaşlar. İstikamet mutfak. <laughs> İstikamet mutfak arkadaşlar. Buradan başka bir yerimiz yok. Benim yarım elma yine duruyor. <clears throat> Evin ufak tefek işleri vardı arkadaşlar. Burada sohbet yapmaya bayılıyorum. Burada olsun, şurada olsun. Hani elimde telefon olmadığı müddetçe sohbet yapmayı seviyorum. <clears throat> Size bir kritik yapayım şimdi. Şu 2-3 saatin kritiğini. Dersiniz ki ne yapalım kritiğini, merak etmiyoruz. Her neyse laf olsun torbada olsun derler ya. Öyle şey de sevmem de. Söz misali söyledim. Yoksa boş konuşmayı hiç sevmem. Konuşulacaksa, gülünecekse, ağlanacaksa. <clears throat> Yani onları şey yaparım. Yoksa rolden ne gülebilirim, ne ağlayabilirim. Yani arkadaşlar ne diyeyim diyorum ya, hani ağlayabilirim dedim de şey aklıma geldi. Ben psikoloji hapları kullanıyorum. Ona ne diyorlar işte. İsim aklıma gelmedi. Onu kullanıyorum arkadaşlar. İnanmazsın. Bir konuşup iki ağlayan cinsindendim ben. Şu hayat var ya insanları ne diyeyim? Yani başkasında bir şey görüyorsun ya. Hiç hayret etmeyeceksin. Hiç kınamayacaksın. Yani ölmeden başına geliyor. Cenaze arabası geliyor arkadaşlar. Boş tabut. Hiç kınamayacaksın. Ölüm olmadığı müddetçe hamdolsun diyeceksin. Yaşadığımız müddetçe arkadaşlar başımıza bazı olaylar gelebiliyor. Allah'ım çekeceğimiz kaldıracağımız kadar dert versin. Dermanını da göndersin. Derdi veren Allah dermanını verir. İnşallah. Karanlığın arkasından aydınlık çıkar inşallah.
Velhasıl yani bayağı bir sıkıntılar vardı. Depresyon hapı, pardon. Depresyon hapı içiyorum ben. Mehmet'in gidişine ağlayamadım arkadaşlarım. Gözümden yaş gelmiyor. Gülüyorum bazen hani videolarda böyle kıkır kıkır bir gülmelerim oluyor ya. Bu içtiğim haplar bana şey yapıyor. Rahatlık veriyor, genişlik veriyor. Şey oluyorsun. Kafan sakin oluyor. Ondan sonra oğlumun gidişine ağlayamadım. Allah ağlatmasın da annesin yani, çocuğun askere gidiyor. Bir de asker ne okumaya benziyor ne bir şeye benziyor. Ben Yasin'de yaşadım bunu. Başka askerleri görünce bile ağlıyorsun. Askerlik, çocuğun askere gönderme, asker anası olma çok daha güzel, daha duygulu bir şey. Velhasıl Allah'ım ağlatmasın da ne diyecektim işte. Böyle arkadaşlar. Yani yaşadığımız müddetçe Allah başımıza hani böyle sınavlar veriyor. Bakın kazanabilecek miyiz, yapabilecek miyiz? Allah'ım sınavımızı geçenlerden olmayı nasip etsin. Dermansız dert vermesin, kaldıramayacağımız yükü vermesin Allah. Şu zamana kadar yaşadıklarımla hamdolsun diyorum. Hani kötü şeylere şükretmeyeceksin, hamdolsun. Demek ki kaldırabiliyorduk ki Allah verdi. Yani Allah'ın beterinden esirgesin derler ya, işte öyle diyelim. Velhasıl arkadaşlar onu diyecektim işte. Merve'ye gönderirken dedim ya, ben böyle işte iş yaparken de sohbet muhabbet edemem. Bazıları el işi yaparken sohbet eder, arada televizyona bakar, arada el işini yapar. Kesinlikle o benim dikkatimi dağıtır. <clears throat> Aslında öyle de olmak lazım. Velhasıl arkadaşlar benim çocuklarıma bu vlogun adını mutfak sohbeti koyacağım. Bir arkadaş arıyor. Karşı komşum aramıştı. Allah kavuştursun aradı. Bir tane arkadaştan bahsediyorum ya, karşı komşum diyorum, çiçeğe diyorum, hani beraber yapacaktık, hani fırsat olmadı diyorum. Allah razı olsun o komşum. Bir kere de çocuk eşyası koymuştum ya. O istedi işte, bir hayıra götürdü. Benim abur cuburum duruyor burada arkadaşlarım. Canlar. Benden bıktınız şu mutfaktan. Ha neyden bahsediyorduk ya? Ha çocuklarımıza. Yani çocuklarımın, 4 çocuğumun da Allah'ın izniyle ne maddi ne manevi hiç gözünde koymadım. Baba evinde güzel saltanatlarını yaşadılar inşallah. Öyle diyelim. İnşallah bundan sonraki zamanlarını da güzel geçirirler, yaşarlar. Arkadaşlar telefon telefon üstüne, kusura bakmayın. Gel hadi yemek yiyelim.
Bugün aha, düldülümüz geliyor. O gelmesi olmuyor. Bugün menümüzde domatesli salçalı makarnamız var. Boncuk makarnası. Bir de böyle patlıcan, kabak, patates kızarttım. Üstüne güzel et sote vardı. Onu kırmızı biber, yeşil biber, soğan, sarımsak güzel sote yaptım. Üstüne döktüm. Ana sakın sakın bak bak ne yapıyor, bak bak bak. Bak evi su basacak. <laughs> Evi su basacak yavrum, olmaz. Anam aklı yetiyor. Makinem de yapıldı şükür. Kendim yaptım Allah'ın izniyle. Rabia dedi ki arkadaki dedi boruları dedi tıkanmıştır anne dedi, sıkışmıştır.
Tesisatçı mıyım be ben? Nasıl
Hakikaten de ezilmiştir. Rabia nasılsın? <laughs> Düzeldin değil mi biraz, iyisin? İyi, şimdi de heyecanla kocasının telefonunu bekliyor.
Aynen liseliler gibi.
<laughs> İlk aşıklar gibi. Bugün anneannesine gidecek bu.
Gitmeyeceksin.
Gitmeyeceksin mi? Tamam ben gideyim o zaman, sen burada kal.
Gitmeyeceksin sen.
Tamam. Neren acıktı?
Bu acıkmadı.
O çorba içti şu an.
Oo tamam, hadi biz yemek. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Diyorum ya bu sabah bu akşam. Bu sabah bu akşam. Şöyle koy Merve. Şöyle koy. Yok sen yoksun. Ben var mıyım diyor. <laughs> Hiç ben bazen başlarını bir açık oluyor. Merve kapıyı ört. Bunu da aldım. Bak hiç soymadı. Bak görüyor musun? Hiç soymadı. Diyorum ya bu sabah bu akşam arkadaşlar inanmazsınız. Bir evi yaptım. Evi de bak diyordum yarıda kaldı. Evi de hiçbir şey yapmadım. Kahvaltıdan kalktık, simit yerini içtik. Susam döküldüydü. Evi hadi komple 5 dakikanın içinde, yani yarım saat sürmedi aldım. Balkonu sildim. Ondan sonra ufak tuvaleti yıkadım. Kaba tozunu aldım. Çamaşır işte az katla diyen hesabı. Ondan sonra yemek yaptım. Ay aha şimdi inanmazsınız. Akşam namazını kıldım. Şimdi oturacağım telefonun başına. 3 tane, 3 vlog var. Cevaplanacak. Karşı mesela kim yazmışsa o kişiye misafir gidilecek. Ona yorum yapılacak, like atılacak. 3 tane, 3,5 tane. O bir hani şey eskileri saymıyorum. Hani böyle ben şimdi 162. deyim ya. Hani mesela 40'ta 50'de hani beni şimdi takip edenler bir de onlara dönüp bakıyorlar. Bir iki tane de onlarda oluyor. Onlara sonra bakıyorum.
Dediğim gibi 3,5 tane çünkü sadece yorum yazsam inanmazsınız, sabah kahvaltıda da konuştuk, kul hakkına girerim. Çünkü herkes benim videoma bakıyor, yorum yapıyor. Ben de şimdi yorum yapıyorum. Hemen yani sizin yaptığınız yoruma cevap veriyorum kendi kanalımda. Size dönüyorum, like atıyorum, yorum yapıyorum. Çünkü kul hakkına girerim. Yani bu şeyin, YouTube'un kul hakkı da bu oluyor arkadaşlar. Rabia diyor ki anne sana bir tane sekreter tutalım diyor. Benim de gözünü sevdiğim hiç böyle bazıları 5 dakikanın içinde mesela evi süpürür, 5 dakika oturur, eline telefonu alır, yorum yapar, kapatır. Onu yapamıyorum. Ben oturacağım. Yani dikkat dağınıklığı gibi bir şey var. Hani kafamı ona veremiyorum. Mesela kahvaltıda otururken 10 kişiye atarsın. Rabia'ya geçtim, 10 kişinin mesela mesajını cevaplarsın, karşı tarafa geçersin. Onu yapamıyorum. Sabit oturacağım ben arkadaşlar. Kendime meyve tabağı hazırlıyorum. Çok konuştum. Şunu İnanmazsınız, bu havuç var ya arkadaşlar. Her zaman severdim de. Yani bu sene bana bağımlılık yaptı. Bak kalmadı. Neyse çok acil olduğu zaman kaynanamdan alıyorum. O da salata yapacağım sanıyor zavallı. Dişlerim de çürük. Ya çürük dediğim sağlam bir diş yok ağzımda. İnanmazsın sağlam dişli gibi kıt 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 tavşan gibi havuç yiyorum. Çok seviyorum. Buna bir de şimdi tuz atacağım canım. Canım. Canlar. Şimdi buna biraz da tuz atacağım. Şey oluyor böyle, nasıl diyeyim. Tatlı tuzlu gibi oluyor. Bu sıralar kilo aldım. Beni kim dedi? Nigar'dı pardon. Nigar demişler herhalde, yalan söylemeyeyim. Dedi ki Fatma abla kilo aldın sen dedi. Dedim valla bilmeyerek alıyorum, bilmeyerek veriyorum. İnşallah da almamışımdır dedi. Şimdi bunu yedikten sonra saat daha erken ya arkadaşlar, şey yapacağım. Bir de sütlacım var, simidim var sabahtan artan. Bir de sütlacım var. Saat 10-10.30 gibi de onu yiyeceğim. Şimdi o planlı. Ay var ya, Allah'ım bugünümüzden imanımızla, varlığımızla, sıhhatimizle, sağlığımızla, maddi manevi bugünümüzden geri koymasın. Allah'ım bugünümüzü aratmasın, daha güzel günlere nasip etsin. Amin diyelim. Şu da ayranı vardı bir tane arkadaşlar. Ne pidesi bakayım. Patatesli mi?
Herhalde patatesli arkadaşlar. Kayınbabamın köylüsü hem de şeyi akraba oluyor, uzaktan amca torunları oluyorlar. Kadın benden ufaktır yani, kalp krizi geçirdi. Aniden ölmüş, evlerden uzak. İşte yine bak Azrail'e manayı bulmuyoruz bak. Manayı şeyden, kalp krizinden alıyoruz. Kalp krizi geçirmiş. Bekarları varmış işte. Allah'ım sabır versin. Oraya gitmişlerdi de ayran onu dağıtmışlar. Bir tane de muz alacağım canlar. Muz inanmazsınız burada kötü oluyor. Başkasında olsa var ya böyle şey gibi yerler. Hani bazen diyoruz ya şey diyoruz. Şu benim yarımımdı. Çocuklara diyoruz ya evde var inanmazsınız gittiği yerde böyle görmemiş gibi yiyorlar diyoruz. Onu biz büyükler de yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Bunu da böyle koyuyorum. Hah, bıçaklık iş var. Çünkü şey yapacağım. Şu tuzu yerine kaldırın. Emir'le Rabia bugün gidiyor işte. Annesi gel alacaklar Allah'tan bir şey olmazsa. Şunları şöyle atayım. Diyorum çöp, bulaşık, çamaşır, ütü. Bunlar da full. Şimdi de bir tane tepsimiz geldi. Şunu ekmek yerine koyayım. Öyle canlar, iş bitmiyor. Simidim var azıcık. Bu çiçek ekmeği de çok seviyorum. Sütlaçla yiyeceğim Allah'tan bir şey olmazsa saat 10.30 gibi. 2, 2.30'da öyle uyuyorum ben. Eskiden var ya gün battı hani gavur yattı derler ya, öyle bir laf var. Ben şimdi çok geç yani kimse hani böyle oturarak değil hani istirahat etmiş şekilde şey yapıyorum. Bunu da böyle kaldıralım canlar. Rabia gidiyor işte, anne diyor şey diyor. Merve dedi ki Emir'i özleriz dedi. Rabia dedi ki zaten o dedi özlenir dedi. Hani dedi ben gitsem dedi hani geç gelsen farkına varmazsınız. Merve dedi ki yenge o nasıl laf dedi. Ay dedi seni de dedi özleriz dedi. Ondan sonra ya öyle değildir hani ben de olsam dedi ilkten dedi çocuğu özlerdim dedi. Ya işin doğrusu o. Doğruyu söylersen o da. Mesela ben Tuğba'yı kendi kızımın bile İlkten çocuğa sarılıyoruz. Tuğba bakıyorum ki kapıda kalmış. Ayağını çıkartıyor zavallım. Eskiden ona sarılırdık. Hoş geldin, beş gitti. Sonradan çocuğu seviyoruz, öpüyoruz. Sonradan Tuğba'ya dedim ki hoş geldin kızım diyorum. Ondan sonra ay diyor bugünlere de mi kalacaktın diyor. Dedim ne yapayım? Yani velhasıl kendi kızıma da şey yapıyorum öyle. Şunları da makineye koyayım. Makinama çok çok sevindim arkadaşlar. İnsanın eli ayağı biliyor musunuz?
Arkadaşlar ben burada kapanışı yapayım. Yasin de şimdi gelir. O da bakayım ne yer. Bazen sabah kahvaltısı yapmadan gidiyor ya her zaman, yani daha doğrusu bazen değil. Yarın da yılbaşı tatili zaten. Gidecek mi gitmeyecek mi onu da hiç bilmiyorum. Bir de ona şey yaparız. Bizim masa hiç kalkmıyor. Arkadaşlar bugünlük bu kadarlık olsun. Allah'a emanet olun. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Sizleri Allah için seviyorum. Yarın görüşmek üzere. Bay bay. Bir de şey, ben bak şeyi vlogu kapattım, yine çene durmuyor, konuşuyorum. Bir hanımı yani çoğu kişiyi böyle şey yapıyorum. Hani yorum yazarken dikkatimi çekiyor. İsimleri unutuyorum. Ama nasıl bir giriş yapıyor biliyor musun? Günaydın arkadaşlar. <laughs> Nasılsınız? İyi misiniz? Ay dedim ki bugünkü açılışı öyle mi yapsam acaba dedim. Ama yapamam ki. Huyum değil. Yani kendin olacaksın. O kişi öyle. Zor da yapamayız. Evet. Çok konuştuk. Görüşürüz.